Artı e, mesai veriyorum şu an şoföre.
Evet.
O zaman paylaşalım hemen.
Ve benle birlikte yiyecek her şeyimi, beraber gideceğiz.
Evet.
Benim yanımda benle takılacak her şeyini.
Öyle de bir adamdır. Evet.
E, çok güzel.
E, mesaisini kılı kılına alacak, sigortasını kılı kılına, her şeyini kılı kılına yatıracağım. on bin lira maaşla hemen başlasın birisi.
Hadi.
Sayfamdan yayınlayamıyorum. E, oradan çok izdiham olur belki ama bulamıyorum.
Olay ne biliyor musun? Olay, olay.
Yani emin olduğum birini bulamıyorum.
Allah.
Türkiye'de açlık var mı?
Doğru.
Ben çok böyle gerçekten ihtiyacı olan insan zaten o kadar onurlu ki öyle köşede kalıyor, istemiyor biliyor musun? Çünkü ben İstanbul Şehit Gazi Aileler'in başkan vekiliyim. Hakan Sulu'ya buradan teşekkür ediyorum. İlyas e, Çağlayan da kültür başkanımız. E, bütün yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Biz ne bileyim üç yüz tane erzak dağıttık. üç yüz tane çocuğu giydirdik. Ben hepsini gördüm. O da görüyor. Ben hala e, geçtiğimiz günlerde gene dinleyicimiz olan bir kız çocuğuna bak doğalgazını gönderdim, hallettik. Çünkü bunlar güzel şeyler.
Ne yapıyor?
Evet.
Kesinlikle.
Bunlar zaten duruyor ama var zaten. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? yüz kişiden on kişi varsa doksan kişi. Ya elinde kırk milyonluk telefon var, cebine beş lira parası yok. Arabasında benzin parası yok.
Evet ya. Doğru.
Televizyon olmasaydı başka bir şey derdim ona da. Televizyon olduğu için e, e, RTÜK amca var, onun için söyleyemiyorum yani. Yanlış mıyım bilmiyorum abi yani. Biz bu kadar özenti bir toplum olamayız ki. Bir kız çocuğuna bakıyorsun, başka bir kız çocuğuna geçecek. Aa ben o arabayı giymem lazım, pantolonu giymem lazım. Ben o ayakkabıyı almam lazım. Abi çalış, al. Öyle mi, yanlış mıyım bilmiyorum ama Türkiye'de kadına şiddet diye bir şey var, doğru mu?
Yo, doğru söylüyorsun. Ne?
Nasıl biter sence kadına şiddet?
Ee, kesinlikle eğitimli bir e, toplumla biter diye düşünüyorum. Anneler, annelerin yetiştirdiği aslında düzgün yetiştirdiği çocuklar sayesinde oluyor. Ama şu anda çok ciddi bir sıkıntı var bununla ilgili.
Evet İbo, sence nasıl biter şey?
Ben biraz onun çalışmamakla da alakası olduğunu düşünüyorum. Yani adam çalışmıyor, psikolojisi bozuluyor ve kadın, kadına saldırıyor.
Bak, bir anne baba, aynı dediğim şeye geliyorum. Kızının ve evladının nerede olduğunu bilirse yüz tanesinden yirmi taneye düşer. O zaten öbürü de psikolog sorun, psikolojik sorun noktası var. Neden dersen, kızım Merve'lerdeyim. Merve'lerde değil bu kız. Veya Ahmet Kamil'lerdeyim. Orada değil işte. Merve dediğin kız veya kızını işte çalışıyorum. Kontrol et abi.
Evet,
Kızının nerede olduğunu bilirsen onun önüne geçersin. Çünkü özenti başlıyor.
çok doğru bir nokta.
Birisiyle çok güzel işte ne yapayım, model olmak istiyorum. Çıkıyor bir televizyon programına saçma sapan işte gelin kaynana bilmem ne yarışma programları. E sonrası ne oluyor? Orada popüler oluyor. Dışarı çıkıyor. Ajanslar diyor ki siz ünlüsünüz.
Sizin takipçiniz var. Siz de şöyle çalışalım. Ne oluyor? Bir iş adamına peşkeş mi çekiliyor artık? Yani çok özür diliyorum ama yani e, öyle bir ortam ben bunu gözlerimle gördüm ya. Kaç kişiyi de tepkimi verdim yani ne gerekiyorsa. Buradan söylenmez. Ama şu var, herkes de beni tanır yani. Ben şunu söyledim. E, köşe yazdığıma da ya köşe yazdığımda da söyledim bunu. Peki nasıl olacak? Olay şu. Eğer ki özenti başlıyor, e, sevgili olmaya başlıyorlar, bilmem ne oluyor. Araba var, para var, ev var. Ama onun değil. Sonra ne oluyor? Ondan bıkmaya başlıyor. Başka şeylere atıyor kendini haber olmadan.
İlişki bitince her şey bitiyor.
Neredesin? İşte şuradayım. Değil. Sonra çocuk bunu öğreniyor. Ne oluyor? Velettalin amin.
Evet.
Bitiyor.
Aslında çok doğru bir noktaya değindin.
Kızın hayatı bitiyor.
E, aileyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Ben mesela şu anda burada olduğumu annem babam biliyor.
Evet.
Veya eve geldiğimi, evden çıktığım saati hepsini biliyorlar. Aslında bunların çoğunun temelinde birçok ayrı anne baba olduğu için ve çocuğunu e, ne yazık ki nerede, kiminle ne yaptığını takip etmediği için e, ayrı bir özgürlük geliyor ve birçok kişi e, yanlışlar yapıyor diye düşünüyorum.
Ben bir ara bir araştırma yapmıştım. Türkiye'de e, yüz kişiden yedi tane kız çocuğu ailesini hiç takmıyor bile yani. Çünkü parayı
Çok
Daha fazla.
o getiriyor ya.
üzücü.
Sormuyor ona parayı nereden getiriyorsun kızım.
O oran daha fazladır bence de.
Çok üzücü.
Ben daha önce bakmıştım yani. Niye? Yani şimdi bak yine söylüyorum. Benim iki tane evladım var. Sosyal medyaları yok bu çocukların. Biliyor işte.
Ne güzel.
Niye?
Evet.
Ben onlara fiske vurmadım ya. Ama Allah rızası için çoluğunuzun çocuğunuzun e, nerede olduğunu öğrenin. Sorun. O çocuk size yalan söylüyor. Kontrol ettiğiniz noktada da dövmeyin. Tabii ki fiske vurmayın ama cezalandırın. Anladın? Onun için buradaki en büyük nokta, bu olay yüz kişiden yirmi kişiye yapsınlar hodri meydan.
Çok doğru.
Bir kere saçma sapan televizyon programları, saçma sapan diziler. Bu nedir ya?
Ben televizyon izlemiyorum çok uzun zamandır.
Anladın? Ama ama bir şey söyleyeceğim.
Sadece müzik programı.
Bakıyorsun ee, diyor ki reyting var kardeşim. Seyrediyor anneanneler, teyzeler, nineler veya bacılar, işte neyse işte. E sonrası ne olacak? Vay.
Nevşehir Kappadokscavehotel katkılarıyla Mevzu Ney kısa bir aradan sonra devam edecek.
Efendim bu hafta mevzu ne de? Haftanın mekanı, haftanın mekanı tabii ki tiyatro. Olmazsa olmazlarımızdan tiyatro eğitmeni ve yönetmen İlyas Çağlayan. E, merhabalar, e, nasılsınız efendim? E, iyi misiniz? E, sizin gibi bir e, bu eğitimi alan güzel insanları konuştuğumuz zaman kitap dolu buralar mesela. E, tıkanıyorum. Neler söylemek istersiniz?
Çok heyecanlı, çok böyle tatlı girince ben de böyle bakıyorum nasıl, ne zaman gireceğim diye. Abi hoş geldiniz. Ee, çok teşekkür ederiz hem Mevzune T V ailesine hem de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ee, burası tiyatro atölyesi. Üst katımızda kafemiz var. Alt katımızda dans atölyemiz, tiyatro atölyemiz ve resim atölyemiz var. Geçen sene dört yüz elli mezunumuz vardı. Bu sene de yüz elli öğrenciyle start verdik. Bakalım ne zaman nasıl devam edecek bilmiyoruz.
Peki e, burada neler oluyor? Hafta sonları işte on bir, on iki, on üç neyse saatlerinde e, yaş sınırlamaları nedir? Neler oluyor? Anlatır mısın? Biraz yüksek sesle.
Üç grubumuz var. Bizim üç grubumuz var. Ee, burada yaratıcı drama, diksiyon, diyafram, doğru nefes, konsantrasyon, özgüven eğitimleri veriyoruz. Ee, dört yaşından on beş yaşın arasında bir yaş grubumuz var. Ailelerimiz üst katımızda, kafemizde çocuklarımızı beklerken bizler alt katımızda çocuklarımıza eğitimler veriyoruz.
Peki muhteşem bir aile tablosu var. İşte yengenle, eşinle, abinle, yeğeninle muhteşem bir aile tablosu var. Dışarıdan kesinlikle müşteri alınmıyor. Ve Bayrampaşa'nın e, belki de İstanbul'un ilk tiyatro salonu. Hem eğitimde hem normalde şimdi diyorlar ki, diyorlar ki işte benim çocuğum buraya geldiğinde neler yapacak? İşte Kağıthane'den gelen var, Bakırköy'den gelen, İstanbul'un her noktasına geliyor.
Bize sadece, bize sadece Bayrampaşa'dan da gelmiyor abi. Yani biz e, İstanbul'un ilk sanat kafesiyiz bu anlamda. İçinde kütüphanesi olan, sanat atölyeleri olan ender kafelerden bir tanesiyiz. Biz önce kendi ailemize başladık. Yani kendi ailemizin, kendi e, yeğenlerimizin burada rahatça oturduğu bir yerde e, dışarıdan gelen öğrencilerimizin aileleri de rahatça oturuyorlar. Evet, dışarıdan birilerini kabul etmiyoruz ama şöyle, hanımefendileri, ailelerimizi kabul ediyoruz. E, Ama dışarıdan bireysel böyle devamlı işte oturacağım, bir şeyler yiyeceğim, içeceğim insanlarımızı alamıyoruz. Nedeni ailelerimiz burada daha huzurlu bir şekilde vakit geçirsin diye. Her gelen öğrencimizi ailemizden dinliyoruz. Sonra kendileriyle biz iletişim kuruyoruz. Grup derslerini bitirdikten sonra da biz onlara bir rapor hazırlıyoruz. Müfredatımızla birlikte onların puzzle parçasındaki eksikleri tamamlayarak öğrencilerimizi mezun ediyoruz.
Şimdi öyle bir şey ki benim çocuğum geldi, oturdum, ee, onu beklerken burada oyun salonları da var muhteşem bir şekilde. Ee, bundan sonraki yapacağın e, eğitim seviyesindeki böyle noktalar İstanbul'un genelinde olacak mı? Yoksa burası şube olup başka Türkiye'nin başka yerlerine mi açılacaksın?
Şu an Şu an çok güzel bir şeye değindin abi. Ee, bize bir talep var. Şu an Çok değerli bir yatırımcımızla birlikte İstanbul'da bir e, mekan arayışı içerisindeyiz. Bunları şubeleştireceğiz. Sanat atölyelerimizi, sanat evlerimizi şubeleştireceğiz. beş yaş altı çocuklarımıza da burada bulunan top havuzunda, oyun parkında vakit geçiriyorlar. Aşağıda da onların büyükleri, abileri, ablaları da eğitimlerini alıyor.
Peki ben geldi çocuğum eğitimini aldı. Ne kadar sürüyor bu eğitim? Daha sonrası Milli Eğitim sertifikası veriyorsunuz. Bunu biraz açar mıyız?
Biz Eylül'de başlıyoruz okul sezonuyla ilgili. Mayıs sonunda da mezun ediyoruz çocuklarımızı. Mezun sertifikalarımızı veriyoruz ama ikinci sezonumuzda tekrardan öğrencilerimizi buraya alıyoruz. Çünkü hem yaşları ilerliyor hem vereceğimiz eğitimlerin ikinci sınıf olarak tekrarında yükselterek eğitimlerine devam ediyoruz.
Peki bu hafta haftanın mekanında efendim tiyatroyu konuştuk. Bakalım haftaya neler olacak? Buyurun efendim.
Nevşehir Kappadokscavehotel katkılarıyla Mevzu Ney devam ediyor.
Beş tane sorumuz var.
Hadi bakalım.
Sevgili Aleyna kızım, büyük kızım hazırladı.
Ya.
Şimdiye kadar sana edilen en garip iltifat nedir?
Aa, bugün söyledim. Bu kadar denk gelir. En garip değil ama en güzel iltifat olabilir.
Garip diyelim ona.
Garip mi bilmiyorum. Ee, <laughs> ama gerçekten e, hayatımda aldığım en güzel iltif- iltifatlardan biriydi.
Güzeli herkes yapar.
Hatta bugün aldım. Ee, şöyle söyleyeyim, tam aynı cümlelerle söyleyemeyebilirim ama ünlü ressamlar resimlerinin e, sanat yaptıkları ünlü tablolarının görülmeyen bir no- yerine kendi imzalarını atarlarmış. Ee, sen de bu dünyadaki e, Tanrı'nın yeryüzüne attığı imzasın demiş biri.
Ha, nereden ya- yazdı onu?
Çok hoşuma gitmişti. Gerçekten uzun zamandır, ay uzun
Ressam mıymış adam? <laughs>
Kadir, şey acım bunu not al da bunu
zamandır aldığım en güzel iltifattı. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, uzun zamandır gerçekten aldığım en güzel iltifattı.
Güzel. Peki İbrahim, e, sende ne var yavrum?
şuraya geç, buradan not al onu. Oradan not al. En güzel aldığım iltifat mı?
Evet, en garip aldığın iltifat.
İlginç.
Evet, şimdi notu aldın değil mi? Tamam.
<laughs>
Ee, en güzel bana e, e, en güzel değil de en ilginç olanı.
En garip işte.
Abi iyilik yaptın, zengin oldun.
Ya bilmiyor ki, çözmedi mi? Sanki garibandın.
<laughs>
<laughs> Yani öyle çok seviyor.
Ya güzel ama güzel bence de
Evet.
Ne
garip olmuş.
Hani iyilik ya- ama benim yani
diyorsun peki onlara?
Öyle bir aslında amacın yoktu.
yok ama benim kaç tane şirketim var, haberi yok adamın. Adam sanıyor ki sosyal medyadan zengin oldum sanıyor. Ama benim zaten
Olsun, onlar da öyle.
Oradan parayı götürdün zannediyor.
ha, benim abi ben yirmi yıldır iki yüz bin tane yere alarm kamera sattım.
<laughs>
Hiç oradaki başarımı konuşmayıp adam diyor ki abi iyilik yaptın, zengin oldun, oradan para kazan.
İşte,
Bilmiyor ki ben oradan para almıyorum. Geçen gün yayınladım, yedi yüz kırk lira para gelmiş. Gelsin, söz veriyorum o arkadaşa vereceğim onu. Bak kafanı.
işte herkes gördüğü kısmı
yedi yüz kırk lira
Evet.
alıyor hayat.
nereden geliyor bu?
YouTube'dan gelmiş.
<laughs>
<laughs> Ya yedi yüz kırk lira için
Ya çok
Peki çektiğin video o kadar seyrediliyor ya, para gelmiyor mu bu?
ben videoları kendi kanalıma atmıyorum. Emirhan'a atıyoruz ya.
He.
Ben para o yüzden ben sadece ya Emirhan'ın işi bu.
Emirhan mı kazanıyor?
Adam fenomen tabii kazanacak.
Anladım.
Adam
Emirhan'ı bir çevirelim yolda. <laughs>
ya Em- Emirhan'ın kazanması normal ama
Tövbe, yarın birisi
tabii.
benim benim işim bu değil.
çevirirmiş, beni bilirlermiş.
Yani benim kazandığım başka bir yer var ya. O yüzden hani adam bana, beni öyle bilmesi beni, beni üzüyor.
Evet, ressam olsaydın ilk gün neyi boyardın?
İlk gün annemin tablosunu yapardım.
Ben mi? Resim.
Yok, arkandaki.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ya İbrahim.
Resim olsaydım ilk neyi, neyi boyardım?
Ressam olsaydın ilk gün neyi boyardın?
He? İyilik yapmayanların yüzlerini karaya boyardım.
Kare, aa, bence çok güzel
<laughs>
<laughs> Ya sen var ya bir tanesi.
cevaptı. Süperdi. Bu güzeldi.
Süper. Peki, o da arkadaşınız var.
Evet.
Bunlardan hangisini tercih ederdiniz? Keçi mi, kuş mu?
Herkül.
<laughs> Sen?
<laughs> Köpeği.
O da o da arkadaşım var.
Evet.
Ee, keçi mi kuş mu?
Keçi mi kuş mu?
Hani kuş var, bir de keçi var. İronik şimdi.
Tabii ki yani özgürlüğüme çok düşkün biri olarak kuş tabii ki.
Peki.
Ben de onu seçerdim. Herkül olmasaydı.
Evet.
Gece uyku sersemi kalktınız. Lavaboya gidiyorsunuz. Salonda, holde kimi görseniz korkarsınız.
Bazen Herkül'ü unutuyorum. <laughs> Korkunç. Bir de benim köpeğim İngiliz Bulldog ya. Onu görünce bazen şey oluyorum. Tedirgin oluyorum yani.
Sen bu?
Gece kimi görsem yani herhalde
Lavaboya kalkıyorsun. Oraya doğru gidiyorsun.
yani
Holde kimi görsen korkarsın.
ya çirkin bir kız görürsem korkarım.
<laughs> Peki çirkin kız mı var?
<laughs>
Çirkin kız mı? Bakımsız kız mı?
Ben hiçbir kadına